Hepinize selam dostlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere farklı bir coin olan shibnobi coin hakkında bir video çekeceğim arkadaşlar. Şu anda Türkiye popülaritesi bayağı yüksek olan bir coin arkadaşlar. Hani Türkiye trendlerine giren belli başlı coinlerin içinde shibnobi coin'i gördüm arkadaşlar. Ve shibnobi coin'i YouTube'da araştırdığım zaman ben genelde bir coin aldıktan sonra hem kendi sitesine bakarım, hem Twitter'ına bakarım, hem projesine bakarım, hem de bir yandan da YouTube'una bakarım. Hani benim gibi belli başlı insanların, yabancı veya Türk insanlar arkadaşlarımızın nasıl bir görüşleri var, nasıl bir yorum yapmışlar, bunları takip ederim. Ama ne yazık ki üzülerek söylüyorum, çok az bir video var. Hani taş çatlasın bir elimdeki 5 parmağa geçecek kadar Türkiye videosu yok arkadaşlar. Çok yabancı video içerikleri var ama Türkiye içerikleri çok yok. Ve olan içerikler de çok anlatılmamış ya da benim izlediğim 2-3 tane video var, onları çok iyi anlatamamış. Ve yorumlarda da bu kadar gaz limit ücretlerini nasıl ödüyorsunuz gibisinden çok yorum gördüm. Dehşeti vahşet sayıda çok yorum gördüm. Ve bunların hiçbiri cevaplanmamış. Ben de bu yüzden sizlere bu konuda yardımcı olmak için cevaplayacağım arkadaşlar. Ve bir yandan da yeni listelenme geliyor. LBank'ta, Gate.io'da bunların günleri belirlendi. Şu şu günlerde, çok yakın günlerde arkadaşlar. Siz daha bu videoyu izler izlemez hemen arkasından listelenme gelecek. Çünkü birkaç gün sonra listelenmeler geliyor. 2-3 borsada birden. Onun da videosunu çekeceğim arkadaşlar. Yani onun da videosunu video içerisinde anlatacağım arkadaşlar. Kelime hatam oldu, kusura bakmayın. Neyse, fazla zamanınızı almak istemiyorum. O yüzden hızlı konuşuyorum. Kelimeleri yanlış söylersem diksiyonum için şimdiden özür diliyorum arkadaşlar. Abiler, ablalarım ve kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar kendi CoinMarketCap'e girdiğimizde 2021'in 11. ayının 18. gününde Market Cap'te ve Ceco listelenmesi gelmiş arkadaşlar. Ama bundan daha önce de kendi birkaç gün önceden de listelenmeden de coin daha düşük fiyatlardan da listelenmişti arkadaşlar. Başka yerlerde. Bunları PooCoin üzerinden tedarik edebiliyorsunuz, görebiliyorsunuz ama Market Cap'te göremiyorsunuz. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmayalım. Arkadaşlar ilk listelenme geldiğinde Uniswap V2'de listelenme gelmişti arkadaşlar. Uniswap'ta geldiği için şuradan anlayabilirsiniz. Daha yukarıya bakmadan söylüyorum. Uniswap'a listelenme gelen bir coin Ethereum ağını kullanır. Anlatabildim mi? Bu yüzden hemen yukarı çıktığımızda Ethereum cüzdanı görebiliyoruz. Daha BEP20 işte ve işte Tron veya Polygon ağında listelenme gelmemiş. Ama listelenmesi gelecek. Bunu kendi web sitesinde yazmışlar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi Binance, Cronos ve Polygon'da çok zincirli takas. İşte şu an yenilikçi bir tokendir vesaire vesaire. Bunları Dojo Swap'tan tedarik edebiliyorsunuz gibisinden bir makale yazılmış arkadaşlar. Buraya girdiğimizde de şöyle BNB yazdığımızda çıkmıyor gördüğünüz gibi. Polygon yazdığımızda çıkmıyor. Bunlar ne zaman gelir? Bunlar yeni cüzdanlar buraya listelenme geldiğinde şurada BEP20 vesaire cüzdanları gördüğünde buraya gelir. Peki bu cüzdanlar ne gibi farklılıklar olur gibisinden söyleyecek olursanız yorumlarda da yazıldığı gibi arkadaşlar, bazı arkadaşlarımız ki bazı değil bunun %90'ı daha Bitmark'ta listelenmeden önce şu borsalarda listelenmeden önce %40'a yakın bir %45'lik bir gaz limit ücreti istiyor Ethereum'u ve MetaMask'e gönderirken %40, MetaMask'ten Uniswap'a gönderirken de %30'u %35'lik bir gaz limit ücreti alıyor ve siz mesela 1000 TL gönderiyorsunuz, 300 TL'yi Binance'deki gaz limit ücretine veriyorsunuz, 200 TL'yi MetaMask'teki <laughs> gaz limit ücretine veriyorsunuz. Onun haricinde size ne kadar kalıyor? 300 TL kalıyor arkadaşlar. Hadi 300-400 TL bir ücretle, hani 1000 TL'den kıyaslarsam bu gibi bir ücretle çok az bir rakam yanlışlığım olabilir ama çok büyük bir rakam yanlışlığım yok bu kelimelerin içinde. Bu sayıda alım yapıyorsunuz ve cidden bu bizi üzüyor. Neden? Yani çok alım var ve çok gaz limit ücreti var. Bu bizi üzüyor. Peki bunu nasıl önüne geçebiliriz? Hemen anlatayım. Benim yapmış olduğum bir taktik var arkadaşlar. Bu taktiği zaten çoğu arkadaşımız biliyor. Bilmeyen arkadaşlarımız, yorumda yazan arkadaşlarımız için ben bu videoyu çekiyorum. Şimdi arkadaşlar onu söyleyeceğim. Bu bir köşede kalsın. Bunun için video girmeyen arkadaşlarımıza, abilerimize saygısızlık olmasın diye asıl konumuza dönüyorum. Evet arkadaşlar, asıl konumuz şu. Shiba Inu'de İlham Token Salı günü dijital borsasında Probit Dijital'de listelendi. Bakın arkadaşlar. Oh. Bak. Hemen cümleyi okuyorum arkadaşlar. Shiba Inu'den ilham alan token. Yani burada Shiba Inu'den bahsetmiyor. Shiba Inu'den ilham alan token. Direkt ben okumadan önce bu yazıyı okuyan arkadaşlar nasıl bir şey diye şey yapmasın. Yani bizim bu Shinobi'den bahsediyor arkadaşlar. Shinobi Coin Probit Dijital'de listelendi. Şu an bakıyoruz arkadaşlar. Market Cap'e girdiğimizde Probit'i görebiliyoruz arkadaşlar. Bakın Uniswap'tan sonra Probit. Bak şu an Probit'ten bahsediyor. Listelendi. 31 Ocak'ta lbank'ta piyasa sürülecek yazıyor arkadaşlar. Bunu peki ben bu makaleyi nereden edindim? Ben bu makaleyi kendim CoinMarketCap'te en altta şu makaleden edindim arkadaşlar. Ne kadar doğru ne kadar yanlış bunu bilemeyiz ama bu %90 oranında olacak arkadaşlar. Zaten olacağı öngörüyor çünkü kendi Twitter hesaplarında da bunu postlarını göndermişler arkadaşlar. Şöyle aşağı indiğimizde lbank'ta görmüştüm. Aşağı indiğimizde bakın 30'da yani 29 Ocak'ta listeleneceği hakkında bir makale gönderilmiş arkadaşlar. Şimdi buraya giriyoruz arkadaşlar. Neredeydi o? Ha şuradaydı. 31 Ocak'ta lbank'ta piyasa sürecek. 7 Şubat'ta kripto yönetim platformu BitTorrent 14 Şubat'ta Gate.io'da listelenmesi ön sürülüyor arkadaşlar ve 18 Şubat'ta da SafeMoon Swap'ta listelenmesi öngörülüyor. Şimdi arkadaşlar bizi ilgilendiren durum şu. Kendi Twitter hesaplarına şu an LBank'ı makalesini göndermişler. Şöyle aşağı indiğimizde de herhangi bir farklı bir bilgi yok arkadaşlar. LBank'ın bayağı bir göndermişler. Ben ki şahsen kendi adıma konuşuyorum. LBank'ı çok kullanıyorum. Bu benim için iyi bir haber. LBank'ta listelenmesi zaten %99 oranında listelenecek. O kesin. 2 gün sonra daha güzel bir rakamla cebinize sokabilirsiniz. Şimdi alırsanız eğer. Yatırım tavsiyesi değildir. Şimdi arkadaşlar LBank'ta listelenecek. Sonra Gate.io zaten çok büyük bir borsa ve Gate.io'da çok her coin listelenmez. Hani Binance'in ufağı gibi düşünün. Binance her coin listelenmez ama Binance daha seçicidir ama Gate.io o kadar seçici değildir ama Gate.io çoğu borsaları hemen pat diye listelenmez. Bu çok güzel bir haber. Onun affedersin. Onun haricinde arkadaşlar yukarı çıktığımızda CertiK'te onaylanma gelmiş. 82 oranında güzel bir rakam almış arkadaşlar. CertiK onaylanmasında bu da çoğu yatırımcıların hemen CertiK'te onaylanma gelmiş, bu güvenilir bir coin onaylanma geldiğine göre gibisinden ön yargılı alınabiliyor arkadaşlar. Bu bizim için iyi bir haber. Yani yatırımcıysanız eğer aslında. Ben çok az bir meblağ attım. Zaten çok az bir meblağ. Hani bakar mısınız arkadaşlar? Hani ben buraya 10 dolar atsam bu kadar coin alabiliyorum arkadaşlar. Çok muazzam bir rakam. Neyse arkadaşlar yukarı çıktığımızda hemen şöyle çıkalım. 87.6K'lık bir Twitter takipçileri var arkadaşlar. Dünyanın en ölümcül Shiba'sı diye katana kullanan Shiba abimiz bu postlar atmış. İşte Family'de kendi swapları nasıl yapılacağı hakkında bir video gösteriyorlar arkadaşlar. Dojo Swap'tan bahsediyorlar, işte trade'ler nasıl yapılır vesaire. Bunlar zaten çoğunuzun bildiği, işte burada market cap'te listelendiği hakkında tweetler atılıyor arkadaşlar. Hani şöyle şu an zaten LBank'ta listeleneceği geleceği için Twitter'ı aktif kullanmak için, Twitter'da çünkü aktif kullanmak çok önemlidir. Aktif kullanıldığını göstermek için habire zaten tweet atıyorlar. Bu çok güzel bir yaklaşım. Ve şu anda da yukarı çıktığımızda arkadaşlar kendi sitelerine girdiğimizde Binance, Cronos ve Polygon zincirlerinde takas siteleri olabileceği hakkında konuşuluyor arkadaşlar. Yani öyle bir makale gönderilmiş. Şöyle arkadaşlar Metaverse projesinden bahsedeyim. Dogeverse sanal gerçeklik Metaverse'e girin arkadaşlar diyor. Şöyle yani Metaverse'ün temeli şu an bu projede var. Ama daha detaylı bir şekilde daha büyük bir proje olarak ilerleyen vakitte Metaverse'e adım atılacağı hakkında bir proje öngörülüyor arkadaşlar ki olabilmesi de muhtemel. Çünkü ne kadar çok büyük bir topluluk o kadar çok büyük bir ilerleme gözüyle bakabiliriz. Burada iki doğrulamalı cüzdan var arkadaşlar Dojo Swap'ta. Şunları söylemeye çalışıyor.
Telefonumuz yüklenmiş Google Creators mudur neydi? İsmini şu an tam aklımda, hafızamda değil. Bayağıdır kullanmıyorum. Onu Chrome'unu yüklüyorsunuz arkadaşlar. Bu swap yapmadan önce sizden o kodu istiyor ki, yani şunu demeye çalışıyor. Çok güvenilir bir swap'ımız var. Öyle her swap gibi değil. Herkes sizin swap'ınıza giriş yapamıyor gibi gibi bunlardan bahsediyor. Arkasındaki ekip de bu arkadaşlar. Bu geliştirici abimiz, bu pazarlama direktörümüz, tasarımcı ve baş moderatör. Arkadaşlar şöyle pasif gelir var. %3 yansıma vergisi işlemde orantılı olarak her sahibine orada oradan gider diyor arkadaşlar. Pazarlama cüzdanı her işlemin %5'i projeye daha fazla pazarlama gidiyor diyor. Güvenli ve güvenli. %5 vergisi projelerinin fiyat tabanını sonsuza kadar güçlendirmek doğrultusunda likidite havuza gider diyor. Yani ne kadar çok alım satım o kadar çok havuza gidiyor. O kadar çok havuza giden miktarda o kadar çok güvenliğimize ve bize gelen %3'lük yansımayı belirliyor. Bunu demeye çalışıyor arkadaşlar. Bakın. Ne kadar güzel değil mi? Bakın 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 ne kadar güzel. Bakın arkadaşlar. Market Cap'te listelenme, Ceko'da listelenme, borsada listelendi. Bakın. Bakın. Hotbit'te tik almışız. Probit'te almışız. Bitmart'ta almışız. Gate.io alacağız. Crypto.com alacağız. Binance çok zor ama inşallah alırız. <laughs> İnşallah Binance alırsak zaten tamam. Hani geleceğin Shiba'sı. Anlatabildim mi? Dojo Swap'ı başlatıyormuş arkadaşlar 2022'nin Ocak ayında sanırsam. 2022'nin çeyreği diyelim. Ocak demeyelim de Şubat Mart civarları. Başlat işi güvenliği Şubat Mart civarları. Blockchain'i işte bu da Ağustos Eylül civarları. Hani yılın ortası gibi düşünebiliriz. Hani böyle bir hedefleri var arkadaşlar. Sosyal medya vesaire. Fazla da detaya girilmemiş ki zaten girecek kadar girilmiş. Hani kendi blockchain'ini oluşturan Ethereum, Binance, bu çok büyük proje arkadaşlar. Hani ben bu gözle bakıyorum. Şimdi arkadaşlar şundan izah edeyim. İlk başta dediğim konudan bahsedeyim. Ben bunu nasıl temin edebilirim? Evet. Uniswap'tan ben almak istemiyorum. Bu kadar gaz ücreti ödemek istemiyorum. Ne yapabilirim? <laughs> Ben lbank kullanıyorum şahsen bu durumlar için. Genelde lbank çok listelenme geliyor Lbank'a. 31 Ocak'ı bekleyip 31 Ocak'ta Lbank'ı alıp lbank hesabı oluşturup kimlik doğrulamanızı yapmanız gerekiyor ki kimlik doğrulaması yapmanız zaten doğru bir şey. Siz olduğunuzu dair bir bilgi edinmek için. Neyse bu konuya girmeyeceğim. Hesabı oluşturdunuz. Şimdi arkadaşlar hemen şunu yapıyorsunuz. Binance'e giriyorsunuz. Binance TR hesabınıza giriyorsunuz. Para transferine yatırma bölümüne geliyorsunuz. Yatırmadan arkadaşlar orada zaten mesela ne kayıtıyoruz? Diyelim 200 TL'den örnek veriyorum. Çok ufak bir meblağ. 200 TL hesabınızda var bankada. Atıyorum Ziraat Bankası veya Yapı Kredi. Ben Yapı Krediciyim diyelim. Yapı Kredi hesabında 200 TL var arkadaşlar. Hani 5 yaşında bir abim çocuğun anlayabileceği dilde konuşuyorum. O yüzden yavaş konuşuyorum.
Anlamazsa tekrar tekrar izleyin. Eğer yine anlamazsanız yorumları yazın. Ben videosunu çekeceğim arkadaşlar. Zaten kafamda var. Neyse. 200 TL banka hesabınızda var diyelim. 200 TL'yi Binance'e girdiniz. Binance TR hesabına giriş yaptınız. TR'den yapıyorsunuz bu arada. Zaten sizi TR'ye aktarıyor. Giriş yaptınız. 200 TL'yi transferden yatırma olarak Binance TR'ye aktardınız. Ne oldu? 200 TL'lik TRY yani Türk lirası oldu. Binance'te. Öyle gözüküyor. 200 TRY 5 dakika içinde yeter. İşte bankanın aktifliğine göre 10 dakikada olabilir. Yarım saat olabilir. Neyse. Yattı mı? Yattı. Sonra ne yapacaksınız arkadaşlar? Çekme bölümüne gel, pardon. BNB bölümüne geleceksiniz. Yani market bölümüne. Marketten BNB'yi satın alacaksınız 200 TL'lik. 0.05 diyelim. 0.010 veya 0.10. Aldığınız BNB'yi tutacaksınız arkadaşlar. Ve diyeceksiniz ki çekme bölümüne geleceksiniz. BNB'yi seçeceksiniz. Yani BNB max adet yapacaksınız. Yani işte ne kadar BNB'niz varsa oraya yazacaksınız. Ve size diyecek ki nereye göndereyim abi? Yani nereye göndereceğim dayı diyecek size orada. Orada bir boşluk var. Oraya ne yapacaksınız biliyor musunuz? L-Bank'a gireceksiniz. Bakın veya Bitmart'a veya Hotbit'e. Hangi borsayı kullanıyorsanız, hangi borsa listeleme varsa. Hotbit'e gireceksiniz. Oradaki cüzdana diyeceksiniz ki yatırma diyeceksiniz. Hani siz Binance TR'de yatırma deyip banka hesabınızdan gönderiyorsunuz ya. Oradaki yatırma öyle değil. Oradaki yatırma orada kripto para olarak yatırma oluyor. O diyecek ki sana bir adres gönderecek. BNB, BEP20 seçeceksiniz. BNB'yi seçeceksiniz. Diyecek ki al kardeşim bu benim adresim diyecek. Hani şuradaki Ethereum adresi gibi düşünün. Şuradaki Ethereum adresi gibi size öyle bir adres verecek. Kopyalayacaksınız oradaki adresi. BNB BEP20 olacak. Sonra Binance TR'ye gelip oradaki de çekme bölümünden BEP20'yi seçip BNB'yi tıklayacaksınız. O adresi bu adresi yapıştıracaksınız. Ücreti belirleyeceksiniz. Göndereceksiniz. Doğrulamalar yapacaksınız. E-posta falan kod gelecek. Yazacaksınız. Hop L-Bank'taki hesabınıza gidiyor o para. Sonra L-Bank'tan da o BNB'yi USDT'ye çevirip, tamam mı? Çünkü USDT'den alışveriş yapıyorsunuz. USDT'ye çevirip eğer L-Bank'ta listelenme geliyorsa veya Hotbit'te de aynı şeyi yapabilirsiniz. Bitmart'ta da aynı şeyi yapabilirsiniz. Çevirip ne yapıyorsunuz? Hop o borsada USDT olarak bu coin'i almış oluyorsunuz. Peki CoinWeb'cim, peki Özcan'cım, benim ismim Özcan. Peki Özcan'cım, bu dediğin şey güzel kardeşim ne anlama geliyor? Yani neden böyle bir şey yapalım biz? Nedenini hemen söyleyeyim.
Oh, yoruldum. Bakın arkadaşlar, Ethereum ağını kullanıyor şu an. Görmüş olduğunuz gibi. Ethereum ağını kullandığı için gaz limit ücretleri dehşeti vahşet oranında yüksek. Siz 1000 TL gönderiyorsunuz varsayıyorum. Bunun 200 TL'sini Binance TR'den MetaMask cüzdanına gönderirken istiyor. Çünkü MetaMask kullanmanız gerekiyor. Neden? Ethereum ağını kullanıyor veya Trust Wallet kullanıyorsunuz. Yine Ethereum ağını kullandığı için yine o kadar meblağ istiyor. İstediği için arkadaşlar 200 TL yandı. Kaç kaldı? 800 TL kaldı. Sonra MetaMask'ten de Uniswap'a gönderirken bir o kadar daha istiyor. Tamam mı? Ama bu sefer neden o kadar, bu sefer ondan az istiyor. Neden? Çünkü 800 lira göndermiş olduğunuz 800 liranın da %30'u falan 150 TL yapıyor. Tamam mı? Ne kadar gitti? 350 TL gitti. Hadi yuvarlasan 400 TL. Kendi borsanın içinden de Uniswap'tan da çevirme olarak da sizden bu kadar şey istiyor, şu kadar şey istiyor. Kendi borsası kullanma şeyinden. 100 TL'de 10 istese desek. Hop arkadaşlar yarı fiyatına gidiyor. Hani 500 TL falan gaz limit ücreti ödüyorsunuz. 500 liradan da belki fazla da olabilir, belki az da olabilir ama aşağı yukarı bu kadar. Çok büyük rakamlar. Ama benim dediğim taktik BEP20 ağını kullandığı için 1000 TL gönderirseniz sizden maksimum isteyeceği rakam belki 10 TL'dir, belki 5 TL'dir. Hani çok çok düşük. Ethereum'unu kıyaslarsak. 5 TL, 3 TL istediği için arkadaşlar çok uğraşmıyorsunuz ve MetaMask'ın gönderme riskine de girmiş olmuyorsunuz. Yani cüzdanla kullanmayıp direkt borsadan borsaya aktarım yapıyorsunuz. Ve borsadan borsaya aktarım yaptığınız için, ortada cüzdan kullanmadığınız için çok kafanız karışmıyor. Eğer anlamadıysanız yorumlara yazın. Yine anlamadıysanız çok istek gelirse arkadaşlar zaten bunun videosunu çekmeyi düşünüyorum. Bunun videosunu çekeceğim arkadaşlar. Videoyu çok uzun tuttum. Şimdiden özür diliyorum. Kusura bakmayın. Diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Hani bu coin çok sıfır var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hani matematiğim yetmeyecek kadar sıfır var. 21 tane falan yok. Yani mouse'u getiremiyorum. O derece sıfır var arkadaşlar. Yani güzel, çok cüzi bir rakam atılır. Yatırım tavsiyesi değildir. Ben atıyorum. Kendi projemi ve kendi yaptığım işleri şu an videosunu çektim arkadaşlar. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Kafanıza takılan bir soru olursa, kelime hatam olursa, yanlış bir bilgilendirme olursa, eksik bir bilgilendirme olursa yorumlarda beni üzecek şekilde bile yazsanız ben yine şeyim arkadaşlar, hani yine okurum, yine kalbimi atarım. Herhangi bir kafa sıkışıklığı olmasın. Beni hiç tanımıyorsanız ben zaten sert konuşan bir insan da değilim. Beni uyarın. Ben düzeltmek olarak da bir videosunu çekeyim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Abilerim, kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.